Merhaba arkadaşlar, videomuzda Python programlama dilinde işlem önceliği konusuna bakacağız. Python programlama dilinde bir aritmetik işlemi yaparken işlem önceliğine dikkat etmemiz gerekiyor. İşlem önceliği öncelikle birinci sırada üslü sayılar, parantez, bölme, çarpma, toplama ve çıkarma olarak sıralanmaktadır. Yani işlem önceliği en yüksek olan üslü sayılar, en düşük olan ise çıkarmadır. Aşağıdaki ilk örneğimize bakalım. Burada bize 2 artı 5 çarpı parantez 8 eksi 2 üzeri 2 formülü verilmiş. Burada öncelikle parantez içi yapılacağı için bu kısma bakmamız gerekiyor. Tabii bu formülde, bu kısımda bir de üslü sayı işlemi var. 2 üzeri 2 işlemi. Yani bu aritmetik işlemde önce üslü sayı işlemi yapılacak. Buradan bize 4 sonucu gelecek. Daha sonra 8 eksi 4 işlemi yapılacak. Parantez olduğu için buradan da 4 sonucu gelecek. Daha sonra 5 çarpı 4 işlemi yapılacak. Sonuç 20 olacak ve en son toplama işlemiyle 20 artı 2 22 sonucunu bana verecek. Bunu hemen terminalde gözlemleyelim. Burada da gördüğünüz gibi işlemin sonucu 22 olarak benim karşıma gelmekte. İkinci örneğimizi inceleyelim. Burada da 9 bölü 3 eksi 5 artı parantez içerisinde 3 üzeri 3 çarpı 1 formülü verilmiş, işlemi verilmiş. Yine arkadaşlar burada yukarıdaki kurallara baktığımız zaman dikkat etmemiz gereken parantez ve varsa ondan sonra üslü sayılar. Burada ilk önce parantez işleminden içindeki üslü sayılar yapılır. 3 üzeri 3 bana 27 formülünü verir. Daha sonra burada bir çarpma işlemi var. 27 çarpı 1 27. Burada 27 sayısı bulunmakta. Ama burada bir de bölme işlemi var. Bakın bölme işlemi çıkarmadan öncelikli olduğu için 9'u 3'e bölüyoruz. 3, 3 eksi 5 ya da yani şurada 27 sonucumuz vardı. 27 eksi 5 22. Buradan da gelecek 3 sayısıyla topladığımızda bize 25 sonucunu verecek. Bunu da hemen çalıştırıp sonucunu gözlemleyelim. Bakın bana burada da 25 sonucunu veriyor. Python'da işlemleri yaparken mutlaka bu kurallara dikkat etmemiz gerekiyor. Bu sırayı izlememiz gerekiyor. Aksi takdirde yanlış bir hesaplama işlemi yapmış oluruz. Bu kurallara dikkat etmemiz gerekiyor.